Merhabalar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere güzel bir video çekeceğim. Sizde İLİŞKİNİZDE eksik olan neydi? Sizde demeyeyim. İlişkinizde neyi eksik gördü acaba partner? Ne eksilmişti ya da hiç olmadı? Onun beklentisinin dışında bir şeyler gelişti veyahut da işte o duyguyu bulamadı. Neyi bulamadı? Mesela bir şeyleri buldu ya da bulamadı. Eksik olan neydi diye başlayacağız. Bu arada kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum efendim. Aşağıda WhatsApp numaramdan her şekilde benimle irtibat kurabilirsiniz. WhatsApp numaramı birincisi tarot dersleri için yazabilirsiniz. Tarot derslerimiz başlıyor çünkü. Sirius sınıfına sizleri bekliyor. Evet, benim o gizli sırlarım, nokta atışlarımın nasıl olduğu, nasıl yapabiliyorum? Sizlere bunları öğreteceğim. Belki de ilk defa duyacağınız bilgilerle karşılaşacaksınız. Evet arkadaşlar, aşağıdaki WhatsApp numarasına yazıp bilgi alabilirsiniz. Merak etmeyin, sizler için her türlü kolaylığı yapıyorum. Ve aynı zamanda da tabii ki e, efendim özel danışmanlıkları için doğum haritası, tarot yine aynı WhatsApp numarasına ve Neslihan Şirin kartlardan almak isterseniz de yazabilirsiniz. Evet, bu arada üç etkileşim, abone ol tuşuna basıp zil tuşunu açmak ve benimle birlikte olmak ister misiniz? Hadi o zaman. Ve aynı zamanda bir beğeni yapıp aşağıya da uyanları aldım, güzelleri kabul ettim derseniz bence çok güzel bir etkileşim olur. Her hepimiz için, herkes için. Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz. Burada arkadaşlar neyi eksik bulmuş bu zat-ı muhterem? Bir kere hala bekliyormuş, bir şeyi eksik buldu da diyemeyiz yani. Ters niye açılıyor bunlar? Her şeyi eksik bulmuş diyebiliriz. Muhteşem bir mucize aramış. Yani bir mucize aramış. Bu ilişkide demiş ki yani bir mucize gelir mi bana? Ben böyle mucize istedim, güç istedim. Hayallerim fos çıktı. Çünkü bu hayallerim fos çıkma ya da adaptasyonumu dağıttı bu ilişki diyor. Yani hayallerimin e, ötesinde beklenti yapmıştım, bir mucize beklemiştim, bir güç istemiştim ama sonsuz güç, ay canım benim ya, bir insanüstü varlık istiyor bu hayatında. Yani bir insan güçsüz zamanı da olur, güçlü zamanı da olabilir. İnsanüstü bir varlık e, değiliz. Biz insan varlıkları olduğumuz için. Hala bekleme yapıyor. Aslında hala barış istiyor. Yani ne istedin veya neyi eksik gördün diyelim. Gücü eksik görmüş arkadaşlar. Şu anda küsmüş. Bakın aslında var ya, şımarığın biriymiş. Hiçbir şey eksik değilmiş. Bakın her şey var. İlahi göksel yardım bile var yani. Sizin aşkınız bile kutsanmış. Yuh yani be. Ben yani böyle konuşmak istemiyorum çünkü sinirleniyorum. Burada diyor ki şımarıklığından, canının sıkıntısından böyle bir bahane yaptı, kenarıya çekildi diyor yani.
Ay kartı. Kendine ne istediğini bilmeyenler var bir kısmı. Bir kısmı da bazı kişiler, olaylar, durumlarda böyle ikilemde kalmış. Üçüncü şahıslar olabilir. Farklı sizin bilmediğiniz kişilerle zıplamış olabilir. Onlar böyle onu hayal kırıklığına falan uğratmış. Demiş ki ben demiş yani ilişkimde bunları eksik gördüm. Başka aşkı eksik göremezsin. Evet, aşk tamamlanmamış. Yani aşkı biraz eksik görmüş. Çıkan kartlara göre ne istiyordun? Ee, yeni hayatına başlamak istiyor arkadaşlar. Yeni bir hayat istiyor. Aslında siz karşılaşıyorsunuz ya da karşılaşacaksınız. Burada ya mesajda olur, e, farklı iletişim yollarıyla olur. Sizin burada yine e, bir arada olmanızı gösteriyor. Şu an her ne kadar sessizliğinde olsa da valla sizinle ilgili şoklama kule haberler bile var. Sizi de şoka uğratmış, aşkta kendini de şoka uğratmış. Krizlere girmiş, hasta olmuş, fiziksel hasta olmuş, kavgalarınız olmuş. Eksiklik çok arkadaşlar. Yani gerçekten eksiklik çok fazla. Peki hiç mi bir şey bulamadın diyelim ya? Ay bu ne be? Yani yerlerde sürünüyor. Sizden ayrıldığı için de yerde sürünüyor. Sizinle birlikte de yapamıyor yani. Böyle bir şey. Ay şu kulenin üstünü kapatalım. Bu insan evli olabilir, yıkım da olabilir yuvası falan. Yani bunun için de orada yıkılıyorsa bu taraftan toparlayamıyor. Böyle bir durumu da asla istemeyiz zaten. Evet, şimdi bakalım neyi eksik görmüş? Güzel haberler istiyor aslında arkadaşlar. Ve aynı zamanda da tutkuyu diyelim biz ona. Tutkuyu eksik görmüş ve aynı zamanda size karşı tutkulu, kıskançmış. Siz de onu belki çok bunalttınız, yalnız kıskandınız. Evet, ne istiyor, ne istiyor? Bir grup çalışmaları. Arkadaşlar yani burada aslında tepeme çıkanı gördünüz. Eksik gören her şey çıktı. Hiçbir şey tamam görmemiş bu. Kendisi dört dörtlük herhalde, bilemedim. Şanı, şöhret, parayı, ün, kendine, kariyerine uygun birini istiyor. Karmasında zaten e, bunun çok eleştirisel bir yapısı var yani. Karmasında böyle bir şey istiyor. Bakar mısınız tepeme çıkan ucubeye? E, bu e, tıraş oldu <laughs> jüpi. Ve aynı zamanda karmayı tamamlamak istiyor. Kendiyle birlikte bir şey istiyor, böyle bütünleşmek istiyor. Arkadaşlar aslında bu kadar eksikliğe rağmen kendini şey gören bir insan, yani bu ilişkiden de azade edemiyor yani. Yine sizinle ne sizinle oluyor ne sizsiz olabiliyor gibi düşünebilin. Gecikmeli de olsa şu son çıkan kartlar bu ilişki hakkında bir ümit veriyor. Sıcaklığı, güneşi varmış. Şu Rumi kartları bakalım nasıl şifalanacak bu ilişki diyelim. Çünkü bir eksiklik görüp duruyor. Her şey eksik onun için. Sizi bir sultan gibi görecekmiş. Hmm, evet.
Kendini bu eşsiz bir bahçe gibi görüyor arkadaşlar ve böyle kendini eşsiz bir bahçe gibi gördüğü için de e, burada kendine de böyle eşsiz bir bahçe arıyor herhalde, yani eşsiz bir bahçe. Uzun bacaklı, seni yerim, yerim seni. Sabote etme benim videomu annem, sabote etme, sabote etme annem, bak, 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 şuraya bak. Sabote etme anneciğim, ucun bacaklım benim. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, bismillah, hadi. Evet. Şifası egosunun inmesi aşağıya ve burada refah istiyor. Zaten amacına ulaşmış olacaksın. Allah refah versin, zaten amacına ulaşmış olacaksın diyor. Her şey bir anda olup bitecek ve çabuk gelecek bu insan benim düşünceme göre. Ee, ve bugün bu videoyu sabote edenler var arkadaşlar ama yapacak bir şeyimiz yok yani. Şimdi videoyu mu e, keseyim? Ee, ondan sonra kesemiyorum. <laughs> Devam. Mutlu son arkadaşlar. <laughs> Karma mutlu son. Ya siz çoğunuz mutlu sona ulaşacaksınız, merak etmeyin. Bütün umutlarım ve hayallerim birer birer oluşuyor. Kendime mutlu sonlar yaşama izni veriyorum. Hey hey, ay ay, bunun üstüne açılır mı? Siz kendinize mutlu son yaşama izni verir misiniz? Lütfen bana bunun için söz verir misiniz? Aşağıya söz veriyorum deyin. Bu kişiyle ya da başka kişiyle ama mutlu son yaşama izni ver kendine. Bu izni vermezsen kendime mutlu sonlar yaşama izni veriyorum diye bir kerecik söyle lütfen. Evet arkadaşlar, şimdi hemen okuyoruz. Bakın karma, kader çarkı da zaten karmayı anlatıyor. Burada da bir karma çıktı. Evet arkadaşlar, karma çıktı. Yani dönüp dolaşıp aynı şeyleri ayrı insanlarla yaşıyorsan dersini almadın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun, yardımlar yap. Hayvanları besle. Bunun yanı sıra aynı zamanda da çöpleri topla. Gerekirse doğaya bir yardım et. Özellikle hayvanlara, senden daha az şanslı olanlara yardım et ve aynı zamanda iyiliklerde bulun ki hani bu davranışlar içinden gelerek de insanları affet ki karmanla helalleş diyor. Ve bu konu düşündüğünden daha derin diyor ya, arınmaya niyet et diyor. Arkadaşlar bu zaten olayı kopardı, sizleri seviyorum. Bu olayı kopardı. Yani burada diyor ki sen eğer şunu yaşıyorsan, bu insan nerede ne eksiklik gördü diye düşünüyorsan da, evet buraya geldi ve yattı buraya. Düşünüyorsan da şöyle düşün, karma çok derinlerde bir yerlerde, e, dığdının dığdısından gelenleri yaşıyorsun, farklı kişilerle yaşayabilirsin. Neler yapman gerektiğini söyledim. Dualar, ritüeller, e, bilinçaltı temizlikleri ve aynı zamanda da Karmayı temizlemek için kendinden daha az şanslı kişilere yardımcı olmak bizim başlıca görevimiz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Jüpiter Tarçın orada yatıyor, Venüs orada yatıyor ama bu burada yatıyor. Bu bebeğim buraya bana ihtiyacı varmış ki yanıma geldi şu anda. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Yine başka videolarda görüşmek üzere.